Herkese merhaba, Remzi Ünaldı. Didim Efeler Mahallesi'nde asansörlü, ön cephe, iki artı bir bu görmüş olduğunuz daireyi tanıtmaya çalışacağım size dostlar. İlk önce şöyle bir gidelim. Fiyatımız da dostlar iki milyon beş yüz. Pazarlığımız da az çok var mevcuttur. Şimdi giriş kapımızdan girelim. Asansörümüzün asansörümüzden inelim. Direkt artık dairemizin içine tanımak için girelim. Dairemiz güzel. Ön cephe olması her şeyinden güzel dostlar. Yeni bina. beş altı yaşında bir daireden bahsediyorum. Duşakabin kabinimiz, çamaşır makine yerlerimiz. Bu girişimizin sağındaydı. Şimdi şu odamıza girelim. Yatak odalarımız. Yatak odamız da gayet rahat, geniş. Emsallerine göre şu anda Didim'de konum itibarıyla en uygun fiyat dairelerden birisi dostlar. Bu da ikinci yatak odamız. Tabii bu burada da aynı şekilde bir balkonumuz mevcut. Bir balkonumuz mevcut. Böyle bakın, ön taraf açık olması. Zaten detaylı şekilde yine göstereceğim. Yerler laminat, kapılar lake, ortam gayet güzel. Bazı sıfır daireler var şimdi. Çok küçük odaları dostlar. iki artı bir. Böyle geniş bir salon mutfak bir yerde. Bütün altyapısı hazır. İskan problemi olmayan, krediye uygun güzel bir daireden bahsediyorum dostlar. Gayet geniş, rahat. Evet, dediğim gibi fiyatlar Türkiye genelinin her yerinde fiyatlar yüksek aslında. Ama burası emsallerine göre Didim şartlarında, Didim gibi bir yerde çok uygun fiyatı dostlar. Ön cephe, konum, lokasyon olaraktan çok iyi bir yerde. Görmüş olduğunuz karşısı yol, liman yolu. Mahir Özdamar Okulu. Bir aşağısında Altın Ekmek. Tam merkezi bir konumdaki bu daireyi tanıtmaya çalıştım sizlere. iki milyon beş yüz lira fiyatımız pazarlığımızda mevcuttur. Saygılarımı yolluyorum. Remzi Ünaldı. Bizi izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.